Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni.
Herkese merhaba. Pazartesi günü işte.
Her işte.
Ne güzel.
Enerjik bir herif ha.
<laughs> Aa ne güzel, yeni bir hafta başladı.
Pazartesi ha. Ha.
İnanılmaz güzel.
Sana, sana başladı. Ben ne yapayım?
<laughs> Sen <laughs> Pascal şey, Perşembe görüşürüz.
Daha zor yani benim. Bugün benim değil yani.
<laughs> Pascal hafta Perşembe başlıyor yani.
<laughs> Ya kim bulmuş bu pazartesi?
Ya şey, ha, bilmiyorum ama şey araştıracağım yani.
Araştır ya.
Ara, araştıracağım ya, bakalım yani.
Vallahi.
Ne güzel bir gün yani.
En kötü, en kötü gün o. Bana nasıl dünya lazım?
Nasıl?
Bakayım şöyle haftaya iki gün çalış, beş gün ense.
Ya <laughs> vallahi baba varsa bana haber ver yani.
Var mı bir, var mı bir, böyle bir yer?
<laughs> Ben de geleceğim yani.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu pazartesi nasıl bir pazartesi he?
Ha. Nasıl? Her zamanki gibi. Ha?
Nasıl?
İşe gidiyor millet, akşam pert.
<laughs> Yok yok, güzel planlama yapabilirsiniz, programları yapabilirsiniz.
Ha?
Bu hafta ne yapacağız bol bol ve yarın, yarın ne?
Ne? Salı.
No, no, no,
Salı. Yarın salı. Pazartesi bugün. O zaman yarın salı.
no Pascal. Yani evet salı ama no.
Ee, ne?
Daha önemli bir şey vardı.
Noel?
No, no, no.
Ee, yılbaşı? Söylesene.
Tam no.
Senin doğum günün?
<laughs> Senin günü yarın.
Ee, benim günüm mü?
Sevgiler günü.
Aa, aa, tamam.
<laughs>
Dur. Dur. O, onu ayrı konuşuruz ha. Tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi bakalım.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni.
Yarın dedi ya Pascal, bir gün var seni sevgili bulamamak için.
Benim kaldı oğlum.
Ben bulacağım.
Nerede bulacağım ya?
<laughs>
İ iki ayda konuşuyorsun neredesin? Ha son gidişte. Yok.
Aslında bir tane buldu.
Ne buldun?
Bir buldu bir tane.
Senin teyze kızı ne oldu?
<laughs> O bu sayı değil yani.
Nasıl müsait?
Evet, ya seni güvenemiyorum Pascal.
Oğlum söz verdin ya.
<laughs> Ne söz verdin sen ya?
E sen dedin. Ara yapacağız dedin.
Ya yapacağız ama şey, o İtalya'da ne yapacağız ki sen?
Ha oğlum ben giderim ya. <laughs>
<laughs>
Kız güzel mi?
Tabii ki de çok güzel yani.
E tamam abi ya. Yap bir şey ya.
Abi ama o şey, İtalya'da İtalyanca konuşuyor. Sen ne işin var ki?
Bak oğlum göbek yaparım. Fanlı giyerim. Tam İtalyan olurum. Ama renk tutmaz.
Nasıl tutar tutar tam cappuccino rengi. <laughs>
Ha, değil mi? <laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni.
Alo.
Pronto!
Alo. <laughs> Pascal abi.
Hey! Hay canım benim. Ne yapıyorsun?
Nasılsın abi?
İyiyim, sen? İsim?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Çalışıyoruz be abi.
İsim ne baba?
<laughs> İsim Tamer.
Tamer.
Tamer, Tamer abi sevgili var mı?
Tabii ki.
Ney var mı?
Sevgili, sevgili.
Sevgili var var. <laughs> Ee, daha hiçbir şey alamadım ya.
Ne aldın? Hediye.
O kadar yoğun çalışıyorum ki. Bir o tarafa bir bu tarafa.
Tamer.
Efendim.
Parçalanma çok. Çiçek al. Gül yeter.
Evet.
Yok yok baba, bir parfüm al, bir pırlanta al, bir şey yani.
Ne pırlantası be ya? Pahalı oğlum ya.
E olsun canım, ucuz olur mu?
Ne? Çiçek yeter oğlum.
Vallahi çiçek...
Şey baba bir şey sormak istiyorum.
Çi- Evet, evet buyurun.
Bak sana aşk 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 bir soru soracağım. Senin sev, sevgilisi ismi ne?
Evet. Tuğba.
Tuba. Tuba en sevdiği şarkı hangisi?
En se- Onun mu benim mi?
Ya onun, onun.
Yok Tuba, Tuba'nın.
Ee, son bir defa herhalde Ali, Ali Kınık'tan.
Tamam hadi söyle.
<laughs> Söyle bakayım o zaman.
Ben mi söyleyeyim?
<laughs> Evet, evet, evet.
Evet.
Hediye işte ya.
Allah.
Hediye bu, ucuz kurtardı, ucuz kurtardı.
Evet ya. Hadi.
<laughs>
Tuba, Tuba
Şey söyle bak Tuba seni.
Hediye olarak bunu söyleyeyim öyle mi?
aşkı. Tuba. En güzel hediye.
<laughs> İnanın sesim çok kötüdür ama.
Hadi. Hadi tabii. Fark etmez baba.
O söz.
Olsun.
Evet tamam o zaman.
Hadi başla.
Zalimlerin tahtlarını yıkamazsam sana yanarım. Öyle gidiyor <laughs> ya.
Bu mudur bu? Çok kısa ya.
A- alay gibi ya, alay gibi söyledi.
Alay gibi evet. Vallahi billahi ya. Ben olsan var ya Tuba'nın yerinde. Döverim seni vallahi. <laughs>
Aa.
<laughs>
<laughs>
Neyse. Hazır mıyız?
Çok kötü olduğunu söylemiştim sesimin ama.
<laughs> Olsun olsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Ha, Hasan'ı salık.
Hazır mıyız baba?
Şimdi.
Evet, hazırım.
Ha, hazını salık.
Ne?
Hazını salık.
Ağzına sağlık.
Ahasını salık.
<laughs>
<laughs> Şimdi baba soru bu. Birinin söylemeyi planladığı bir şey ondan daha önce söylediğinizde karşınızdakinden nasıl bir cevap alırsınız?
A.
Ağzımdan alındı, alındın, aldın.
Aldın. B.
Dilime dolandın.
C.
Gözümden düştün, aklımı.
D. Pam pararam pararam para.
Ee, A diyorum.
Am.
Ah, ağzımdan aldın.
Evet.
Ağzım be. Ne amızı?
Ağzımdan aldın.
Ha, aç bakayım.
Evet A. <laughs>
Açıyorum ve doğru cevabı ağzımdan aldın.
Oley be! İlk soru tamam baba.
Bildim bildim.
Bravo baba.
<laughs>
Bravo baba.
Şimdi sana zor bir soru soracağım.
Şimdi. Ama kolay.
Tamam.
Evet. Ee, bir dakika bu soracağım. Büyük ve geniş alan, alanların boyutların, boyutlarını vurgulamak amacıyla bahsi geçen alanın içine genellikle hangisinden kaç adet sıcağına
Boyutlarını.
Tacana.
Sağcana dair bilgiler verilir.
Karıştı, ortalık karıştı. Hiçbir şey anlamadım.
Evet abi.
<laughs> Okey.
Ben okuyayım mı? Büyük ve geniş alanların boyutlarını vurgulamak amacıyla bahsi geçen alanın içine girenlik ve hangisinden kaç adet sıcağına dair bilgiler verilir.
Hı. Tamam, tamam.
A.
Benim sonra okudu çok kolay yani.
Okul kampüsü. B.
Opera binası, hayvanat bahçesi, futbol sahası.
C. D. Hangisi baba? Salla bir tane baba ya.
Cevap veriyorum, C diyorum.
C.
C mi?
Hayvanat bahçesi.
Evet.
Peki açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz.
<laughs> Açıyoruz ve doğru cevabı.
Ve Danilo. Ve doğru cevabı.
Pa, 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 pa.
Hayda.
Futbol.
Futbol sayısı baba ya. Ya.
Öyle mi?
Evet.
Olsun, yeni bilgi oldu.
Evet abi olsun olsun.
Olsun, olsun, olsun.
Hediye verdin. Şarkını söyledin. E işte bu öyle.
<laughs> Şarkı da söyledik.
Evet.
Yeter baba, öpüyoruz seni, kendine bak.
Haydi bay bay.
Çok teşekkür ederim.
Ciao.
Hoşçakalın.
Belo.
Bay bay. <laughs>
Bye bye. <laughs> Bu nasıl bir bay bay ya?
Evet abi. Gül yok, hediye yok. Yanında şarkı. Tuğbacığım canım benim.
Kaç!
Dönebilirim, dönemiyoruz. <laughs>
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Danilo.
Efendim Pascal abi.
Havaya bakar mısın?
Ne güzel, soğuk soğuk işte yani.
Niye soğuk be abi ya?
<laughs>
Geberiyorum ya. Vallahi billahi ya.
Abi bak, soğuk olunca genç tutuyor yani. Ya deri deri, senin deri var ya.
Ne genç tutuyor? Ee?
De, gençleştiriyor. İyi geliyor. Anladın mı? Bu soğuk ihtiyacı var biraz abi.
Abi içlik kaçıyor.
<laughs> Biliyorum ama şey, şey böyle bir giyiyorsun, tamam dışarıda gidiyorsun, brrr, böyle bir soğuk geliyor.
<laughs> Hmm, öyle mi?
Evet evet, böyle bir şey, e, dudaktan böyle bir buhar çıkıyor.
Böyle.
Ha aynen öyle, böyle değil Pascal. Bu böyle, <laughs> böyle değil Pascal. Ha.
Ama ben dudakları çok büyük yani.
<laughs>
O zaman <laughs> X large olur. Bak. Bende var ya. Bir buhar çıkıyor. Fabrika bacası.
Sonra ne yapıyorsun? Gidiyorsun. Şöyle sıcak sıcak bir kafe alıyorsun abi.
Ne içiyorsun?
Ben cappuccino içiyorum.
Ben salep severim.
Biliyorum sen <laughs> tarçınlı.
Tarçınlı. Yalnız abi o yüz oluyorum ya. O tarçın var ya. Donuyor böyle. Örtü gibi oluyor. Sonra bir içiyorum. Hepsi dudakta.
<laughs> Oluyor oluyor.
Sana da oluyor mu? <laughs> Bir de bir şey diyeceğim. Burada bozalar.
Evet. Evet.
Biliyor musun ne oldu?
Boza! Böyle satıyorlar ya yolda.
O ne lan? Görmedim.
Nasıl görmedi abi ya? Yolda satıyorlar.
Ben markette de aldım ben.
Vallahi mi?
Vallahi.
Benim şey dışarıda satıyorlar ha. Gece gece falan filan çıkıyorlar.
Niye gece?
Bozo!
Gece mi yem abi?
Ne bileyim abi, bütün gün adam. Gece bile oradaysa boza satıyor ha.
Aldın mı hiç?
Aldı aldı.
Hadi be.
Tabii ki de.
Güzel mi?
Güzel güzel, ben seviyorum.
Leblebi var mı?
Var var, olmaz mı abi? Lebebsiz olmaz yani.
Allah Allah Allah. İlk, ilk defa duydum ya.
Vallahi mı abi?
<laughs> Tabii abi.
<laughs>
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo.
Pronto pronto.
Pronto.
Vay baba, nasılsın?
Ba İyiyim baba, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi sağ ol. Senin ismi nedir?
Mevlüt.
Mevlüt abi nasıl gidiyor? Nereden arıyorsun?
Aksaray'dan arıyorum ya Danilo. Aksaray merkezden arıyorum.
Hangi Aksaray? İstanbul mu?
Yok be, İstanbul değil.
Neresi?
Değil abi.
Ah, işte hep böyle diyorlar ya insanın yani Aksaray. Ne, nasıl? altmış sekiz plaka.
Aa, tamam tamam tamam.
At, geldin mi buraya hiç?
Şehir Aksaray. Yok yok gelmedim, özür dilerim.
Gelmedin abi.
İnşallah.
Bekliyorum Danilo seni buraya inşallah.
İnşallah baba. Sevgili var mı baba?
Nasılsın, iyi misin?
İyidir abi. Mevlüt'cum sevgili var mı?
Ha, sevgili var abi. Evliyim.
Aa, evlisin tamam.
Evliyim.
Ee, hediye aldın mı?
Almadım.
Niye baba ya?
Daha var ya, biz alırız ya. Acelesi yok.
Abi son dakika kalmadı. Son dakika kalmasın abi.
Neden?
Ne alacağım peki? Ne alacağım peki ya baba abi?
Vallahi bilmiyorum ki ne alayım. Bir aklımda
Bence
Bence baba para var mı?
herhangi bir şey yok.
taş taş.
Para çok.
O para çoksa git taş al.
Taş taş abi.
Taş, planta baba.
Ta- taş, ha taş alayım.
Tabii taş.
Tamam tamam. Tamam taş alayım. Tek taş.
Tabii ya. Para yoksa çiçeğe takıl yani.
Ben şey seviyorum abi, şey seviyorum. Böyle bir yeşil renk ismi ne ya?
Ne?
Yeşil rengi bir taş.
Zümrüt mü?
Ha zümrüt zümrüt zümrüt.
Zümrüt, zümrüt al.
Bana da al ama.
Pascal abi biliyor bak.
Ha, evet. <laughs>
<laughs>
<laughs> Demek ki çok almış Pascal abi.
Ha.
<laughs>
Bir anıma al, bir de bana al. Ben çok severim.
Tabii ayıp ediyorsun abi ya. Ne demek genco.
Eyvallah kardeşim ya. Söylemen yeter yani.
Gencolar. Sizi seviyorum sizi. <laughs>
Eyvallah abi. Hazır mısın baba?
Pascal ben sana bir, bir, bir zümrüt alayım ben.
Hazırım.
Bir, bizu mu?
<laughs>
Ha, seninki var ya. Saatidir oğlum. Hazır mısın sen ya?
Pascal abiye bir soru, sorum olacaktı ya.
Sor abi sor.
Ya bu Percy'nin cezasını beğenmiş mi Pascal abi?
Ben sen mi olur, ben mi sen mi olur? Hiç fark, fark etmiyor ki.
Yani bence fark etmez yani, bilmiyorum.
Evet ya. Böyle gidiyor.
Biz beğenmedik ama.
Ama
Rekor bende. Yedi ay abi.
ama baba ama baba bir gerçek bir şey var. Van Persie Tombola ve Pascal Tom bambaşka bir dünya be.
<laughs> Duruş farkı.
Ama
Tabii ki de.
Benim daha güzel mi?
Şu tabii ki de.
aynen öyle. Ben Fener, ben Fenerbahçeliyim ama Pascal'ın
Benimki var ya. Ey bekledi.
Pascal şey tarih içine girdi yani.
daha güzel.
Van, Van Persie kopyalandı.
<laughs> Zeus gibi.
Kopyalandı aynen.
Aynen öyle, aynen öyle.
Klonlandı.
Hazır mıyız baba?
Hazırız.
Soruyorum baba. Orta Dünya hangi kitapta yer alan hayalı bir yerdir?
Ayarlı bir yer.
Hayalı bir yerdir.
A.
Harry Potter, Oz Büyücüsü,
B.
C.
Da Vinci Şifresi, Yüzüklerin Efendisi.
D. Hangisi abi?
Bir yardımını rica edecektim ama.
Abi.
Nasıl? A mı desem ki?
O, bilmem. Oz büyücüsü var ya. Ona at baba.
Ha tamam. Harry Potter.
Harry Potter mı? Açayım mı?
Harry Potter. Aa, Jaguar taşları.
Ne?
<laughs> Jaguar taşları ne?
Da, da, da.
O ne be? <laughs>
<laughs> O nereden çıkıyor?
Tombaladan geldi abi ya.
He, Mevlüt.
Kafam karıştı. Efendim abi.
Senin kafa var ya.
<laughs>
Zümrüt'e gitti vallahi. <laughs>
Ya var ya ya. Çok seviyorum sizi ya.
Danilo tekrar gelsin. Soruyu ver yani. Mevlüt Pert, Danilo Pert.
Abi Orta Dünya hangi kitapta yeni yer alan hayalı bir yerdir? A. Harry Potter, B.
A, B.
Besildik sana yardım etti.
Evet.
C. Da Vinci Şifresi, D. Yüzüklerin Efendisi.
Hangisi baba?
Um, hangisi oldu?
Sal açacağım.
B mi desem ki acaba?
Ne dedi? Jaguar, Jaguar. <laughs>
B gitti abi.
Orta dünya. Allah Allah.
Oz büyücüsü gitti.
Tam Oz büyücüsü mü?
No, gitti gitti gitti.
Yok gitti gitti o sildik.
Onu unut.
O da torpil.
Tamam abi, o zaman B demek istiyorum. Ama son kararım değil.
Tamam abi. <laughs>
Sen ısrarlısın.
Abi
Oz büyücüsü. Onu mu istiyorsun?
Evet.
Peki o zaman.
<laughs> açıyorum
<laughs> Açıyorum.
Aç abi.
ve doğru cevabı.
Doğru cevabı. Bra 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 bra.
Baba.
He.
Yüzüklerin Efendisiydi.
Tamam abi, ben de D dedim zaten.
Mevlüt, Mevlüt abi.
Ya Mevlüt abi senden bir rica var ya. Lütfen Ergün ara ya.
Tabii ki abi.
<laughs>
Vallahi billahi ya. <laughs>
Abi her gün abi, ben kaç kere mail attım ya. Abi ben D demiştim.
Öyle mi?
D demiştim.
Ne demiştin?
D efendisi D demiştim yani. D şıkkı. Denizli'nin D'si.
Ne demiştin? Bize öyle gelmedi. B dedi.
Bir dakika, bir dakika noter soruyorum.
Allah Allah.
Aa, Bülent abi. Bülent abi bizim noter var. Zeytinburnu noter. Bülent abi. Beyefendi ne cevap verdi?
Oz büyücüsü dedi.
Oz büyücüsü dedi. Abi.
Mevlüt'üm boş ver abi.
Efendim.
Sen zümrüt, zümrüt'e takıl tamam mı? Tamam abi. Öpürüz seni.
<laughs> Ben de öpüyorum.
Tam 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 bir jaguarsın sen.
Yenge selam. <laughs> Yenge selam.
<laughs>
Hadi bay bay.
Ciao.
Bay bay.
Ya abi adamın aklı gitti yani.
<laughs> Evet evet.
Pırlanta dedin. Mücevher dedin.
Kafa yedi.
Karışı gitti.
Tabii ki de abi.
Vallahi billahi ya.
Tabii ki de öyle öyle.
Şşş, senin gitmem lazım.
Evet evet tabii.
Daha hediye alacağım.
Evet evet.
Değil mi?
Evet.
Saate bak. Hadi bakalım.
Koyum, kuyumcudan almak lazım.
Vay be.
Vay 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 vay.
Zengin adamın ağlı.
Kim kim tutar beni, kim tutar?
Vay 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 paraya bak. Nasıl konuşturuyor ya? Bize bak. Biz ne yapacağız? Kuru yemişçiden çekirdik.
<laughs>
Evde yeriz yani. Allah'ım ya. Arkadaşlar hadi biz gidiyoruz. Yarın görüşürüz. Bay bay.
Ciao.
Danilo iyi akşamlar.
İyi akşamlar baba.
Bay bay.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>